Zuhal Hanım. Aha <laughs> Tekrar merhaba. Şunları size teslim edeyim Oya Hanım. Helli pidesi. Yani ben çok orijinal bulmadım bu soğan. Ben de, ben de. Sarımsak, domates. Bildiğin. Ne çıkacak yani bundan? Acaba? Abi. Bu kadar değildir herhalde. Nerede? Sinan nerede? Ne yaptın çocuğa? Hemen arkamdaydı. Ben de hızla geldim. Baksanıza bir de bunu aldı Zuhal Hanım. Yes, ne? Masaya koy, masaya koy masaya koy, masaya koy. Kasaptan aldı üstelik. Ben geldim. Allah Allah. Okey, hoş geldin, Sinan. hoş geldin. Bırak, bırak, bırak. Bıç bıçak mı aldın sen? E, bıçak peşin, aldım öyle kessin gözü. Evde yok Gür, mu bıçak? Gür keseceğim. Aa bak kaşındım. Zor yolladığınız gene sersem etti beni markette ya. Sen bir de beni düşün. Alden hani sen bir, bir, beş gün tek çekeceksin. <laughs> ya ben, ya ben. Allah beni yardımcınız düşün. olsun. Sağ olasın. Üstünü değiştireceğim. Ellerimi, ellerini, bir yıkayın. O yağmur. Hadi, Hadi ne Mecburen. Ne Bu Şirin ondan <laughs> topukladı zaten. Çünkü bilir başına ne <laughs> geleceğin canım. Muksakta kalan malzemeleri çıkarır. Çıkaralım onları. E öyle, tamam. e, öyle. Bir şey söyleyeyim. Söyle. Bu hiç eleştiri kaldırmasa. Sinan. Gürbüz mü? Sinan, Sinan, ha, Sinan. Hiç eleştiri kaldı. Şey Adam çok şey mükemmel olmuş. Mekalo diyeceğim. kendini böyle şey görür çok üstün. Onca eleştiriye şeydi. Ekosantik. Ona göre. Onları. Gürbüz hareketlerine dikkat et. Hal ve gidişata. Deplasmandasın. Ben de koruyamam seni. Evet. Sinan silindiymiş, eleştiriye gelemezmiş, asabiyet varmış canım. Ama iyi insan lafının üstüne gelirmiş, işte Sinan da geldi. Dön bakayım Sinan bana dön. Simple things. Yani bu malzemelerden bir şey çıkarsa malzemeler zayıf. Aa. Sinan, niye zayıf? Dost diye getirdim ama galiba <laughs> düşman çıktı. Malzemeler zayıf. Seni ne yapacağız? Çapraz ateş, bir yandan oya, bir yandan gübüz. Ne, ne zayıf ya, almışlar işte. Neyi var işte? Hepsi Limonları var. almış, limoncuklar burada. E salatalıklar, pirinci, e, pidecikler burada, Kıbrıs sucuğu evde pastırma? Ha pastırma yaptı, pastırma verdi. Gürbüz, Gürbüz aldı. Gürbüz? Hepsi buzdolabında. Dur sen başla sonra çıkartacağım. Hayır dün aradı beni Tomiz. tamam mı? Evet. Zuhal evet. topalım programına çıkıyorum. Adı, hadi hadi haberin oldu. Evet, E dedim tamam hayırlı olsun. Ah. Sen de diyor karşılama ekibinde olacaksın. Süper. E, tamam dedim. İyi yani ki geldin. Ayağına de. sağlık. E yok iyi ki değil. Doğru insanları seçim neden? Sabah sabah hoca mangalı unuttum. Aa. Evet. E, mangal. bitmez. Çıktık yola hoca tel unuttum. Hem ne unuttum be? Bir şey, şey pişman daha Pişman ettin. Yok tamam. E, yok ben karışmam. E sen de ne ha. beş beş Evet. <laughs> Allah Allah. E. Birazcık da insan değil mi? Gülü sevendi kendine katlanır. Ama Sinan'ın o kadar mı yok? Hayır dedim 40 yılın başı. Bir Saçım, şey istedim. Saçımı başımı yaptırdım. Giyindim, makyaj ve bu haldeyim şimdi. Ama ter dök. Gene bu sene iyi Gene bu Hayır, sene iyi eser. Ben yardım etmekten. değil. Ben... Sinan ne yapar? Ne yapar canım? Tamamsın. Ha sıktım bu şeyi. Neyi sıktın? Ha. E, sıkar biraz. Evet, hazırsan süreni başlatacağım. 50 bin TL için sezonun ilk yarışmacı Sinan ter dökmeye başlıyor. İki buçuk saatin başladı. Hadi rast gitsin, su gibi aksın gitsin inşallah. Her şey güzel geçsin. 50 bin TL güzel para. Bir kez daha söyleyeceğim kusura evet, bakmayın de, bunu yani, her gün söyleyeceğim Onu, onu da iyileyeyim ben de 50 bin TL. 50 bin TL iyi para. Zuhal Hanım 50 bin TL'den bahsedersiniz. Daha büyük ne İnanam olabilir? İnanamam canım İnanamam. <laughs> İnanamıyorum zaten. Vallahi çok güzel Ciddi para. Ciddisiniz 50 binde. Ya hepinin umudu 2,5 saat yemek yapacaklardı. Ay be. yani 50 Nedir bin TL. Ne dedi yani? Bir hünerlerinizi coşturun. Sinan ilk olarak başlangıçta sunacağı humusu hazırlıyor haşlanmış konserve nohut ve tahini rondoda çekerek istediği kıvama getiriyor yarışmacımız. Yaz boyu e, ve tabii ki şimdi sezon da açılıyor. Başvurularınızı yaptınız o başvurular devam ediyor. Değerlendiriyoruz. Ama siz tv8başvuru.com e, ve yemekteyiz Instagram hesabından e, başvurularınızı yapmaya devam edin. Ayrıca biz nasıl dedik Kıbrıs'ta açılış yapacağız sözümüzü tuttuk. Ve de ne dedik? Bu sene inşallah Allah nasip ederse her ay bir şehirdeyiz. Yavru vatanlar açılışı yaptık. Türkiye'mizin inşallah bütün illerine gitmek gayesindeyiz. Hayalimiz, planımız, oh, heyecanımız güzel. bu yönde. Sizin de şehrinize geleceğiz. Onun için Türkiye'nin her bir tarafından başvurularınızı bekliyoruz efendim. Ve de hemen ilk yarışmacımız Sinan'a dönüyor. Sinan humus mu yaptın? Yapmaya Nasıl yaptın? Yapmaya şu an. humus çıktı o. Sen ne çabuk haşladın da nohutları? Çektin blender'ı. Haşlanmış e, aldı canım. Haşlanmış aldı. Ama bir şey, onun bir şeyi yoktur yani. <laughs> of! Taşlanmış nohut büyük sıkıntı. Bir dakika bence bu yarışma şey aykırı değil mi? Ya değil yasak değil. Minik doğranan sarımsaklar ve limon suyu da humusa ekleniyor. Bu arada diğer yarışmacılar hakkında biraz ipucu verebilirim isterseniz. Söyle yarışmacıları. İkinci gün yarışmacısı Razia Hanım kantin işletmecisi. 42 yaşında ve kürneri. Vay. Özgüveni yüksek ve kendi kuralları olan bir hanımefendi. Uuu. Üstelik kendisinin sosyal medyada bir yemek sayfası var. Bitti bitti bitti. Bunlar ben, iyi oldu. Bir dakika. Sinancığım. Keşke Sinan duymayaydı bunları. En önemli şeyi söylemeyi unuttum. Razia Hanım hazır ürünlerin kullanılmasına tamamen karşı. Ne var? Ne var? Yasak mı? Kurallara aykırı mı? Değil. Benim sosyal medyada aktif olarak kullandığım bir yemek yemek hesabım var. Ee, orada kendi yaptığım yemeklerimi, tatlılarımı paylaşıyorum. Çok fazla böyle yemekte huzursuzluk çıkaran bir insan değilim. Ama ben düşünürüm ki her yemek de hak ettiği malzemeyi, hak ettiği emeği almazsa gerçekten lezzetli olmaz. Bir derece bey var ki. Ondan da bahsedeyim kısaca. Ya, hani yap, benim Recep'im? Recep. Efendim Recep Bey'in lakabı Reci'ymiş. Reci mi? Reci. Kendisi oyuncu Zuhal Hanım. Oo oh, get up stand up. 31 yaşında ve Londra doğumlu. Oo. yemek hikayesine. Ama sen güzel yurtlu. Oo. Londra'da konservatuar okumuş. Ve de bekar. Sosyal medyada farklı tiplemeler yapıyor. Bak bak bak, bak, bak. bizim Oo. yarışmacılara bak. Fasafis olur hep bunlar. <laughs> ah, Ben yani evet. da dedim. dakikada. Ben küçük yaştan beri yani dedem head chef Londra'da bayağı otellerde işledi. Anneannem bütün gün mutfakta, annem bütün gün mutfakta. Yani küçük yaştan beri onların peşinde hep koşuyorum. Yani mutfağın içinde büyüdüm. Ve ayrıyeten ben yemekler konusunda çok beğeniyorum. Risk alayım, kendi şeyimi de yapayım, kendi flavorlarımı de katayım. Risk Almayı çok seviyorum ve bence bunu kazanmaya kadar gidebilirim bu riskleri aldığım için. Bir de Ayşe Hanım var ki... Ayşe Hanım? Bu ee, iz. Evet. Ayşe Hanım 39 yaşında ve o da girmedim. Aa ne güzel bak. İngiltere'de doğmuş, 8 yaşında Kıbrıs'a gelmiş. Normalde çok sakin biriymiş ama ters tarafıma gelirse kimseyi tanımam diyor benden söylemesi. Yalnız kayınvalidesi kendisini titiz olmamakla eleştiriyormuş Suhal Hanım. Allah Allah. Ama Ayşe Hanım eleştirileri hiç takmıyor. Kendi ruh haline göre yemek yapmayı seviyormuş. İnşallah iyi tarafına denk geliriz de güzel yemek. Canı yapmak istemediğinde yemeği dışarıdan sipariş ediyormuş. Yani... E dışarıdan söyleriz canım. Her gün söyleriz. Çağırırız gün gelir. Arada söyleriz. Yemek çağırırız. Ha. Bazı insanlar... İşte ee, işte mutfak kontrolü olsun, dolapları karıştırıyorlar falan filan. Ben onu saygısızlık olarak görürüm. Sonuçta orada bir emek var. Yani çok abartılmaması gerektiğini düşünürüm. Ee, benim evimde de o şekilde bir davranışta bulunan bir yarışmacı olursa tepkimi koyarım. Bir de beşinci gün yarışmacısı var ki Zuhal Hanım. Heh. Dillere destan. Kendisi Kıbrıs'ta tanınmış bir isim. Ben de birkaç kez gördüm. Ciddi misin? Pervin Hanım. Ah aman anam. Burada birkaç reklamda oyunculuk yapmış. Yani beni gördüklerinde insanların benim hakkımda ne düşündüğü ya da şaşıracaklar mı, sevecekler mi hiç umurumda bile değil. Benim, benim çünkü menüm e, evet herkesin bildiği, belki de herkesin yapabildiği bir menüdür ama annemin tarifiyle yarışacağım ben. Kimsenin beklemediği filmlerim olacak. Herkes Beklesin. Benden herkes beklesin bunu. Ne yapacaksın Olsun. kazanırsan 50 bin TL'yi Sinan? Uzak doğuya geçeceğim. Ooo uzak doğu planlanır. Tayland, Bangkok, Singapur. hepsi nereye gideceğim ya. 50 bin TL'yle nereye gideceğiz? Ooo her yere gidersin. Karını da alıp tabii ki tabii, değil tabii. mi? Tabii tabii. Ama bak yarışmacılar kuvvetli ha ben sonra Ay yemekler makana yapan yok mu? Yarışmacılarımızın hepsine iddialı menüler hazırlamışlar. Ama bugün de şeftali kebabı var meşhur. Ee, Çok güzel. Onun... Bakalım sezonun ilk yarışmacısı Sinan'ın performansı nasıl Kaç dakikası geçti Gürbüz? Hemen söylüyorum. Tamı tamına 15 dakika bitti Zuhal Hanım. 15 dakika mı bitmiş Sinan. Nasıl gidiyorsun? Hayda hayda. Valla de yerde sayıklarıklar. Hayır hayır hiç öyle deme. Sinan sabah havuza bile girdi Zuhal Hanım. Gireceğim de gireceğim diye tutturdu Zuhal Hanım. Ha oh sen de girdi alsın. Getirdi mi mayo? Yok Zuhal Hanım. Benim aklım kırbaç tatlısında. Canım kırbaç yiyin. Daha evvel bugün kırbaç yiyeceksin gürbüz. Sinan humusu tamamladı. Şimdi de cacık için soyduğu salatalığı minik minik doğuruyor yarışmacımız. Bu arada bakayım yarışmacımdan azıcık. Ben daha kaldırayım bunları. Dur, eline sağlık. Salatalıkları doğuruyorsun. Salatan için mi? Yok cacık. Ha cacık yapacaksın. Doğru. Humus burada. Bunu bazı rendeler bir kaşık şimdi. Kaşık ver bakayım. Humus çuğu ben de tadayım. Çok severim humus. <laughs> çorbası da çok güzeldir. Meşhurdur burada humus çorbası. Hey! İçmeniz lazım. Humus çorbası çok güzeldir. Tahinli, limon. Ah bayılırım. Bir de Kıbrıs'ın güzel limonları. Ya. Benim bahçemde de var sarı, sarı, sarı. limon. Bana Hı. bir kaşık. Ha buldum ben tamam. Bu tam defa mı? ağaç yakacaksınız. Olduğu gibi, zeytin ağacı. Vuru. Bu güzün gözü. Grup. Onun gözü. 50 bin TL'de gözü var. Beni yarıştırdın. Daha tam tl hazır tl. değil ama o şeyi girecek içine. Zeytinyağı, bilmem ne falan limonistar. filan. Ha. Ben söyleyeyim. E biraz daha limon ister. Ha. Hadi, Sinan başarılar ha. diliyorum. Çok Hadi rast gitsin Aa. inşallah. Azıcık i̇nşallah. daha bir ritim. Azıcık Halledecek. daha bir ritim. Yarın Hızlı saat geçti neredeyse takriben. Oya'cığım çok memnun oldum. Ben de aynı şekilde. Kendine çok iyi bak. Sağ olun Çok teşekkür de. ediyorum. Ayağına, yüreğine, eline sağlık. Diline sağlık. Çok hoş Sağ sohbet ben. bir kadınsın. İnşallah düğün haberlerini alırız. <laughs> <laughs> Amin. <gülüyor>